Ne oluyor lan?
Şişt, Kemal.
Ha?
Ne yapıyorsun abicim sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye açıyorsun? Niye alıyorsun adamı içeri ya? Bıraksana, salla gitsin. Allah Allah. Biz şimdi Simge yengenin, Cazibe yengenin kılığına girdiğinin hepsinin farkındayız, biliyoruz da. Oğlum, Cazibe'nin kuzeni kendisinin Cazibe olmadığının anlamayacak mı? Ha, anlamayacak mı?
Ulan ne saçma sapan konuşuyorsun. Oğlum o zaten Cazibe.
Ha! Nasıl Cazibe mi? Oğlum ben de... <laughs> Sabahtan beri oğlum Cazibe yenge kılığına girmiş Simge yenge zannediyorum ben de bak. Ulan öyle plan yapmıştınız ya, o plan öyle olduğu için öyle zannediyorum ben de.
Hasta mısın oğlum sen? Ha? Harbiden salak mısın? Manyak mısın ya? Erkek olan Cazibe diyorum, erkek olan.
Ha. Ha. E, şimdi Kemal. Şimdi yani Cazibe kendi kendisinin halasının oğlu mu oluyor? Kemal. Çok tehlikeli. Gerçekten o zaman bu böyle çift kişilik bölünmesi gibi şey olmuş karakterlerden gibi. Oğlum ben böyle bir film seyrettim Kemal. Gerçekten. Kendisi Edward Norton diye bir adam vardı. Bir, birdenbire böyle bir kişilikten iki tane kişiliğe bir çıktı. Acayip böyle şeyler oluyordu Kemal. İki ki...
Lan bir sus be! Uçan kaz Morton, bir sus! Anlamıyorsun vallahi billahi ya. Bu evde çift kişilikli birisi varsa o da sensin. Ama benim şansıma baksana. Bu kişiliklerden ikisinin ortalama I Q'su bile bir tane amiple baş edemiyor ya.
Anladım. Kemal. Ayıp ediyorsun ama şimdi ayıp ediyorsun ha.
Ha. Kardeşim anlasana. Cazibe neden erkek kılığına girip geldi buraya? Niye? Hizmetçi kılığına girmiş Simge'yi görmek için.
Ha! Ha! Ulan şimdi anladım ben. Oğlum baştan beri söylesene sen onu. Ben de zannediyorum. Norton gibi çift kişinin...
Ulan söylüyoruz da anlamıyorsun işte.
İyi iyi. Kemal.
Ha.
Düşüneme sen içeri gir bakayım. İçeri gir!
Ne yapıyorsun lan? Kafa gidip geliyor bak, korkutuyorsun beni ha.
Hadi geç geç. Tamam içeri geç geç sen.
Bağladın iyice Edward Norton'a.
Kişilik bölünmesi oğlum bu.
Cazibe saatten haberin var değil mi?
Saat mı?
Ya saat. Hani ayaklarımı yıkama vakti geldi de hatırlatayım dedim yani.
Yok!
Aa, Kemal Bey yani e, e, halamın oğlu Cavit'in yanında haçan ayıp olur da ay balam.
Ne olsun ya Cavo? Usta ayıp olmaz değil mi ayaklarımı yıkasa yanında yani şöyle parmak aralarımı masaj yapsa?
Yok paşam, eyib meyib olmaz. Ay kız, bak kişi senin için pul kazanıp bütün gün işleyir. Yu görüm, yu, yu görüm.
You görüm derken yani sen göreyim, sen yap da göreyim anlamında. You, İngilizceden yani o anlamda.
Yu'da bir görüntü bakalım hadi. Hadi Yu'da görelim. <laughs> Yulan! Yulan!
Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim. Neler yaptım da benim başıma bunları veriyorsun sen böyle. Neyse azıcık daha sabredeyim. İnşallah birazdan o yelloz kadın gelir de ben de bunları basıveririm. Amin.
Evet sevgili Hulusi babacığım, işte o müthiş an geldi. Artık bu olaydan sonra sanırım Zübeyir Bey oğlunu böyle değişik pozisyonlarda görmek istersin herhalde, değil mi Hulusi babacığım?
Tabii bana vaat ettiğin gibi makineden beş yüz T L'nin altında bir rakam çıkarsa o zaman istediğim pozisyonu deneyebiliriz.
Ha, olur mu Hulusi babacığım, olur mu? Siz zaten birebir olayın şahidi kendinizsiniz Hulusi babacığım, görmüyor musunuz? İnsanlar böyle abandı, abandı, abandı. Koskoca böyle bak işte kahve kutuları, insanlar çaylar içtiler, <laughs> kendilerini böyle bir şey yaptılar Hulusi babacığım.
Amanın, amanın, amanın benim dünyadan aklım, amanın. Hadi açalım bakalım. Hadi.
Heyecanlandım birden Hulusi babacığım, gerçekten. Bismillah.
Ta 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 ta. Bu ne var? Hasılat mı?
Benimle gurur duymak için kendinizi tutmanıza gerek yok Hulusi babacığım. Öyle korkak alıştırmayın ya böyle. Kendinizi bol bol böyle bir şey yapın. Yani bana hayran olabilirsiniz Hulusi babacığım. Gerçi bu küçük bir adam, küçük bir adam. <laughs>
Bak Ziver Bey, bu iki T L. Bak evlat, ben hayatta üç şeyden nefret ederim. Bir, arabamı servise verdiğimde iki günde teslim ederiz demelerine rağmen bir haftayı geçmiş olmasına rağmen arabayı asla vermemeleri. İki, taksiye bindiğimde şoförle hiçbir akrabalık bağım olmamasına rağmen geriye dönüp de nereye gidiyorsun dayı diye seslenmesi. Üç, bana kasadan beş yüz lira çıkacak diye vaat eden personelin anca ve anca iki T L çıkarabilmesi. Peki geriye kalan dört yüz doksan sekiz T L nerede?
Nerede?
Nerede ben ne bileyim, sen seyredeceksin lan.
Ee, nerede?
Sen, ses bana, bana Hulusi Baba falan deme.
Nerede Hulusi babacığım?
Al bu makineleri götür evinde kahve yap. Ne yapacaksan yap. Maaşından keseceğim bunlara verdiğim paraları. Ayrıca git bana çaycıyı geri çağır. Çaycıyı bulamıyorsan git kendin soyun çaycılığa sen başla. Bundan sonra bana bak ulan. Ben sana geri zekalı bak. Geri zekalı derdim ama...
Hulusi baba.
Kirvemin oğlusun. Babana dua et geri zekalı. Maaşı muuşu da unut lan.
Hulusi babacığım.
Hala konuşuyorsun. Şuradan çık, çık dışarı, çık, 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 çık dışarı lan.
Parmak aralarında birikiyor çünkü çorap siyah. Oraları iyicene ovala böyle böyle ovala. Ha, oh yavaş yavaş yandım.
Haçan Kemal Beyciğim, e, sizin hani misafiriniz gelecek ipti.
Ha. Kim ya?
Hani önemli misafiriniz gelecek ipti dediydiniz haçan ay balam.
Ula dedim geldi ya işte ya.
Kim?
Cavit.
Ay sizin e, misafirim dediğiniz Cavit, hala oğlu Cavit'i tuttu da uy haçan.
Allah Allah. Ya senin izin günde Cavit gelmişti bir kere. Biz de oturduk biraz muhabbet ettik falan. Yani arkadaş olduk öyle değil mi lan Cavit?
He. Kemal Bey sizin yanınıza geldiğim gün nişanlım da yanımdaydı. Yadınızdadır.
Yağdımızda nişanlın. Ha yağdı da doğru nişanlın da yağdıydı ya.
He. Deyəsən o gün nişanlım küpesini burada bırakıptı. Taptınız.
Hayda vallahi de finale geliyoruz ha. Küpe.
Küpe mi?
Cazibe yoksa taptın.
Ay Cazibe onu bulmuş. Ben, ben onu bulmuş idim da uy haçan ay balam Simge Hanım'a vermiş idim.
Cavit var ya ne deniyor adamsın ya. Vallahi senin yüzünden ben Simge'den bir ton fırça yedim ya. Ayıp ya. Oo.
Demek sabahtan beri boş boşuna hizmetçilik yapıyorum. Aman Allah'ım ya, aman Allah'ım. Resmen mağdurum ya. Mağdurum, mağdurum da mağdurum, mağdurum da mağdurum.
Cazibe ne oluyor? Alttan fay hattı mı geçiyor? Hayırdır böyle bir hareketler falan?
Ee, haçan ben şu an e, kafama zunk etti de e, benim çok önemli acil mühimmiyatlı bir işim çıkmış idi. Ben şimdilik kaçarım. Affedersiniz, goodbye, next to take some time, bye.
<laughs> Bu hızla Artvin'e kadar koşar bu. Haçen haçen diye diye. <laughs>
Dur, ilahi sana ya. Cazibe yenge.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.